Kapı kapanınca karanlıkta kaldım. El yordamıyla duvarı yokladım ama çıkış yoktu. Derken zemin titremeye başladı. Bir ışık yandı. Loş, sarı bir ışık. Odanın köşesindeki duvara yansıtılmış bir görüntü belirdi. Bir video kaydıydı. Kameradan çekilmiş, evin. Ben uyurken biri içeri giriyor. Yüzü yok, bulanık ama adımlarını duyabiliyorum. Sonra ikinci bir video. Bu kez çocukken kaldığım yatılı okul. Yataktayım, gece yarısı. Kapı açılıyor. Yine aynı figür ama bu kez yanıma oturuyor ve kulağıma bir şey fısıldıyor. O sesi hatırlıyorum. Yıllardır rüyamda duyduğum o fısıltı. Zamanı geldiğinde seni alacağız. O an fark ettim. Bu insanlar ya da her neyse yalnızca şimdi değil, yıllardır hayatımdaydı ve ben fark etmeden her anımı izliyorlardı. Işık bir anda söndü ama karanlıkta hala bir şey vardı. Yaklaştı ve çok tanıdık bir sesle şöyle dedi. Son görevini de hatırlıyor musun?